Arkadaşlar, Yağmur manken oldu. Mankenler arasında Yağmur'u bulun. Bakalım nasıl hareket edecek. <laughs> Bakıyoruz. Yağmur, ne yapıyorsun? <laughs> Manken mi oldun sen?
Gözüme sor.
<laughs> Gel hadi poz ver bize oradan. Yağmur gel. Gel.
Nasıl yapıyorsun? Yanında biraz takıldım, öğrendim.
Ne var orada?
Ne mi var?
Yaşama saygı. Gel hadi orada bize poz ver gel. Yağmur. Mankenlerin yanında poz ver bakayım.
Arkadaşlar bakın stickerlarla, stickerlarla bu bebekleri süslüyorum.
Göster bakayım.
Yapayım mı bir tane? Bak yaptım.
Yağmur yine stickerlı kitap aldı.
Şu denizliği yap.
Anlat bakayım arkadaşlara.
İyi. Şuradan bir sticker al. al.
Yağmur.
Efendim.
Biz Çınar'a bir şey almadık ama biliyorsun değil mi? Ona da bir şey almamız lazım eve gitmeden.
Almıyorum.
Bakacağız ona da. Ay, o elbise kimi giydireceksin?
Şuna
Ayakkabıları var mı?
ayakkabı şimdi kaldı.
Ayakkabı da giydir bari de tam olsun. Ay. Yağmur ve halası ile birlikte biz yine bugün dışarı çıktık.
Halam nerede?
Çınar'ı evde bıraktık. Arkadaşlar haberi yok. Haberi olursa çok ağlar peşimizden.
Halam nerede?
Halan kendine kıyafet bakıyor anneciğim.
Ayakkabı.
Sen bize sticker kitabını göster.
Bir tane daha evde var ama o kocaman.
Evdekiler senin kendin yaptıkların değil mi?
Hı?
Yoksa halanın aldıkları mı?
Evet, halamın adı. Bilmecele.
Hmm, bilmeceli. Onu tamamlamadın ama sen ha.
Kocaman yani, nasıl tamamlayayım?
Neyse dur bir gün onu yaparız birlikte.
Bak çanta da varmış.
Sen giydirdin mi kızını?
Behre çanta kaldı.
Bakayım. Ne taktın? Bir gösterelim şöyle. Çantası mı o?
He.
Arkadaşlar kıyafetini giydirdi, ayakkabılarını giydirdi.
Bakın bir de şunu yaptım.
Çantasını da taktı.
Bunu yaptım.
Başka bir şey yok mu içinde? Ben hiç bakmadım daha.
Bir de bir de şunu yaptım bakın.
Böyle tacı falan, takısı falan yok mu?
Bir bunu yaptım.
Bakayım.
Yok. Bunu yaptım.
Bir de bunu tamamlamış, giydirmiş.
Bunu, bunu buraya şunu taktım. Bunu yaptım daha şimdi.
Başka? Bir tane daha süslemiş.
Bir de bunu yaptım.
Bir de bir de bunu yapmış.
Başka böyle.
Tamam. Diğerlerini de daha sonra gene yaparız.
Bir sürü var bunda ama bu pembesi falan yok mu?
Evde de yaparsın. Tamam mı? Tek renk bu vardı anneciğim. Sen onu istedin, onu aldın. Biz de onu aldık sana.
Pahalı. Aa, market var.
Ay Yağmur çok kötü ayakkabı kız o.
Aynen öyle.
Gümüş renkli.
Ben şimdi onu bir bağlayacağım.
Öyle parlıyor ayakkabı.
Ya ben parlak ayakkabı
Kız bırak sen bırak, hadi gel. Gel halanı bulalım biz, gel.
Çalışkan nerede?
Gel bakalım nerede Allah bilir. Şimdi halamızı bulmaya gidelim biz arkadaşlar. Gel, neredesin? Gel buradan gel. Burada aşağıdayım.
Oy oy oy.
Yavaş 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 yavaş. Kaygan mı orası?
Bir şey diyeceğim. Siz beni... Ben şuraya gideceğim, beni bekleyin.
Evet. Ama hayır gel, bence orada çıkma oraya gel. Gel bak kalabalık. Yavaş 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 kayar düşersin bir anda.
Kendime böyle aldım.
Bakayım. Ne seçtin?
Bu. Bu da sticker az önce gösterdim. Ama ben bunu hemen
Sticker'ımız. Göster arkadaşlara. Göster bir dakika. Gel kenara gel. Gel. Göster bir. Sticker'ımızı zaten gösterdik.
tak.
Aman.
Şu defterimi koyabilir miyim?
Ama o çok uzun. Senin saçların kısa. Koy.
Defterimi. Aa, koyamadım.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle.
Yapalım. Gel.
Tutuyorum ben.
Tamam.
Tamam mı?
Evet, bunu da tak. Aa, şimdi ben şuradan geleceğim.
Halanı onu mu aldırtacaksın?
Evet. Ben şuradan geleceğim, beni izleyin.
Tamam, izliyoruz seni. Hadi bakalım. Burada bekliyorum. Geliyor musun? Yağmur neredesin? Heh. Ben Yağmur'u yine kaybettim. Bir bakayım Yağmur nerede? <laughs> Bakayım kıpır.
Ay!
<laughs> Yine manken olmaya gelmiş Yağmur. <laughs>
Bakın ben bu kota bakıyorum. Alacağım galiba. Deneyeyim mi?
Hadi gel bakalım. Hayır çıkartma, bak manken üstüne giydirmişler onu, gel. Hadi gel.
Sallanıyor mu?
Hadi düş önüme. Tamam gel hadi in oradan artık. Heh. Gel buradan gel ilerle. Gel.
Hadi gel şu oynadığımız yere gidelim.
Oynadığımız yer neresi?
Gel. Sen beni takip edersen bulabilirim.
Geliyorum. Hadi bakalım. Yağmur'u takip edelim. Bizi nereye götürecek Yağmur?
Ha.
Oo. Takıların yerini buldu Yağmur.
Ben buradan bir şey alacağım.
Tak takıştır. Yağmur bayılır böyle şeylere.
Güzel girme ben.
İzin versen var ya, takmadığı şey kalmaz yani Yağmur'un. Her şeyi alıp her şeyi takmak istiyor.
Yo şeyini alırım. Ha.
Gel. Çabuk gel aşağıya, dikkatli ol. Arkadaşlar ya. Yani gördüğünüz gibi Yağmur hiç yerinde durmuyor maşallah. Kıpır kıpır bizim kız. Gel. Ne istiyorsun?
Arkadaşlar su içemiyorum.
Ne istiyorsun? Su. Arkadaşlar Yağmur çok susamış. Yani inşallah
Bir de yanına bir tane kek.
halası işlerini bitirirse çıkacağız bu mağazadan.
Bir, yanına bir tane de kek ya da ya da bisküvi.
Kek mi? Ay bir su alıp bir su içelim de anneciğim. Hele.
Bir de bisküvi.
Ay, sen bunda kararlı mısın? Bir bakalım.
Mustang.
Bir göstereyim ben de arkadaşlara.
Ama
Gel gitme gitme. Şöyle göstereyim. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Halasına bunu aldıracakmış bu tokayı böyle saçlı. Saçı böyle uzun yani. Kendi saçları da kısa ama öreriz olmadı. Güzel bir şeyler yaparız. Bayramda takarız güzelce. Yağmur. Gel, nereye gittin yine? Tamam gel artık, yapma gel. Gel al tokanı. Gel. Ay kız sen hiç yorulmadın mı kız?
yo ama susadım.
Ay işte susuyorsun da gel biraz otur yanımda bekle.
Aa tabii.
Gel.
Allah ne
Ne yaptın? Halan sırada bekliyoruz gel. Evet arkadaşlar mağazadan çıktık. Yağmur çok susamış. Geldik onu su almaya ama her yerde kapattı Yağmur ya.
Ama abim de bedavaya su verdi.
Sonra abi sağ olsun, Allah razı olsun abiden. Yağmur'a su ikramda bulundu. Neyse ki şimdi gidiyoruz Yağmur'a. Gerçi her yer kapattı şu an. A V M'de artık saat on oldu. Yine tabii bir yoğunluk var Arife günü olduğu için.
Neye bindin? Götürme götürme, yerinde dursun. Sürükleme.
Çalışmıyor.
E çalışmaz kızım, kapatmışlar burası. Şimdi Çınar olsaydı tam onluktu bu arabalar.
Kapalı. Hmm.
Çok seviyor çünkü.
Pembe araba buldum. Pembe araba buldum.
Aa, Yağmur kendine pembe araba buldu. Bir bakalım.
Kemeri, kemeri de var.
Tam yağmurluk arkadaşlar.
Kemeri bile var.
E, tabii ki kemer de takılıyor. Daha küçük kardeşler, arkadaşlar bindiği için kemer takıyorlar onlara. Hangi marka senin araban?
Ne? Markasını bilmiyorum. Park.
Sen arabanın markasını bilmiyor musun?
Ne? Park var.
Hadi gel.
Ayağımla bir bastım ışık yandı. Aa, bu bayağı bir karışık.
Neyse arkadaşlar, Yağmur bunlara binerken sırayla arabalara.
Bu bayağı bir karışık.
Sizler kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O çok karışık.
Beğenilerinizi bekliyorum ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yine Yağmur'da bir A V M macerası yaptık. Çınar'ı evde bıraktık. Çınar'ın haberi yok bu arada. Şimdi gittiğimde kesin ağlayacaktır yani.
Tanıyım mı?
O zaman biz şimdi burada kapatalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Yeni bir video ile yine karşılaşırız. Hadi Yağmur bay bay yapalım arkadaşlara.
O buradakiler de bu.
Tamam, ben gösteriyorum. Sen o sırada arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben gider hoşçakalın.
Bay bay.